Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Basketbol Arena serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Kutu açılımıyla başladık, sandık açılımıyla. Güzel karakterler elde ettik. Bugün 3. bölüm. Bir önceki bölümde galibiyet serimiz sonlanmıştı. Güzel bir galibiyet serimiz vardı. Bakalım bu bölümde yine o galibiyet serimizin üstüne çıkabileceğiz mi? Ben inanıyorum. Oyunu oynayanlar çoğaldı tabi. Gelişenler de çoğaldı. Bu da bizi zorluğa itiyor ama İzleyelim görelim bakalım. İlk maçımızı yapıyoruz. Herkese keyifli seyirler. Evet, gelenek değişmedi. Yine ilk sayıyı biz yedik. Of. Bast. Bir smaç vuruyoruz arkadaşlar. Bloklar arka arkaya. Arka arkaya bloklardan sonra bir smaç daha vuruyoruz. Ya şuna blok koydum ya. Bir üçlük arkadaşlar. 2 sayı farklı öndeyiz. Buna da erken zıpladım. Bir çalım ve kolay bir basket. Bir sayı farklı öndeyiz. Blok koyarsam çok iyi olurdu. Bir çalım, bir basket daha geldi. Bir sayı farklı hala öndeyiz. Bir blok koysam halledeceğim. Arka arka blok ve sayıyı yaptık. Çok basit geçiriyoruz. Başa baş güzel bir maç gidiyor arkadaşlar. Tokatladık arkadaşı. Buzla süreyi uzattı. Evet, son araya girdik. Çok güzel üçlük uzaklardan. Artık avantaj bizde. Bekliyoruz. Oo. Bunu son saniyelerde yeseydik cidden arıza çıkartabilirdim eğer önde olmadığımız bir maçta. Çünkü güzel araya girdi. Ama kazanmış bulunduk. Üzgünüm dostum. Geçelim bir sonraki maçımıza hemen. Zaman kaybetmeden. 4 seviye bir arkadaşla yapıyoruz. 4 tane de özel gücü var. Ve yine gelenek değişmedi. İlk sayıyı biz yedik. Bir çalım. Ah, çok yerinde kullandı ama bizden de bir hamle. Hamle ne? Hamle. O güzel ya, geçittirmememiz lazım. Güzel geçittirdik. Evet, özel gücü çok olduğu için kullanıyor. Bir bloktan sonra güzel bir smacı vuruyoruz. Oo, havada blokladık, bir smaç daha. Arka arkaya smaçlardan sonra Evet arkadaşlar, avantajlı taraftayız. Bir blok, bir blok daha, bir blok daha ve topu tipliyoruz. 11'e 7 öndeyiz. Uzaklardan denedik. Arka arkaya tokatlar. Arka arkaya tokatlar. Bir smacı daha vuruyoruz. Çok iyi smaçladık. Tokatladıktan sonra. Evet, o da burada smacı vuruyor. Son saniyeler. Evet, maç bizim arkadaşlar. Bu maçı da güzel bir şekilde geçtik. Üzgünüm dostum. 5 maçlı galibiyet serini noktalarken bizim 5 maça çıktı galibiyet serimiz. Nadir sandığın sahibi olduk arkadaşlar. Yine karakterlerimiz. Ama gelişime açık değil şu an. Çünkü gelişim için arkadaşlar çok karakter istiyor. Çok parça istiyor. 50 parça istiyor mesela bir oyuncuya. Çok fazla sanki. Kafa topu 2'ne göre bir tık fazla gibi geliyor. Çünkü sandıklardan da yeteri kadar nasıl desem verim alınamıyor gibi geliyor bana. Hani sizin düşünceleriniz neler bilmiyorum ama sanki sandıklardan bir tık yetersiz şeyler çıkıyor benim görüşümce. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, ilk sayıyı büyük ihtimal yine biz yiyeceğiz. Gelenek değişmedi. Vurdurmazsak çok iyi olur. Evet, arka arkaya. Yani bizi yersem... Oo. O arkadaşlar ağzım açık kaldı, kusura bakmayın. 8-6 sürekli sokuyor arkadaş. Bir blok koysak çok iyi olur. Bir blok daha yapacak bir şey yok buna. Oo, son anda çizgiden çıkarırken üçlüyü soktu. Şu oyunda arkadaşlar benim yerime bir anlatışta Murat Kosova olsaydı size çok iyi olmaz mıydı? Ya da herhangi bir basket spikerimiz Ercan Tener gibi özellikle anlatımı renklendirecek, maçı renklendirecek bir spiker olsaydı ben büyük ihtimal ilerleyen sürümlerde geliştireceklerini düşünüyorum bunu. Son saniye basketini attı ama arkadaş kazanamadı maalesef. 4 maçlık galibiyet serini bozduk dostum, üzgünüm. Özel gücümüz açıldı arkadaşlar ama yükseltme, özel gücü içinde yükseltme gerekiyor. Gerekli yükseltmeyi yapamazsınız. Mesela 4. özel gücün açılması için yani 9-10 tane önceki güçlerimi yükseltmem gerekiyor.
Smacı vurdu. Oo, çok iyi yerde dondurdu. Evet. Evet, arka arkaya tokatlıyoruz. Evet, bir tokat daha. At, bir tokat daha. Arka arkaya şamarladıktan sonra. Yes. Çok iyi bir sayı. Bir şamar daha. Bir şamar daha. Of. Geride sektim. Oo, üçlük yattı ya o güçle. Dostum niye gidiyorsun ya? Ayıp değil mi? 11'e 9. Üzgünüm dostum. Goodbye. Kızacak bir şey yok. Özel güç, özel güç. Zaten galibiyetin yokmuş dostum. Üzülmeye de gerek yok. Hemen bir sonraki maça geçelim zaman kaybetmeden. XSME ekibiyle, nasıl okuduysam artık. Of, şu dondurmalar beni bitiriyor. Bir çalım. Bomba kullandı. Buz kullandı şimdi de donma. Sen kullanırsın da biz kullanmaz mıyız? Güzel, bu elden avantaj çıktı gibi. Bir tokat, bir tokat daha, bir tokat daha. Ah, son anda geçtik. Bir sayıyla yenik durumdayız arkadaşlar. Evet, 4 sayıya çıktı bir anda. Maç zora girdi. Bunu vurmak lazım. Vurduk. Ya arkadaşlar bunu kaybettik. Büyük ihtimal. Zorluyoruz. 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 Oo. O güçle nasıl attı oradan ya? Ay şaka gibi arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu şu an ama. Yani gücü bitmiş gibiydi. Oradan salladı üçlüyü ya. Şaka gibi. Şu maçın acısını da bundan çıkarmazsam. Evet, çıkaramam büyük ihtimal galiba. İlk sayıları mutlaka biz yiyoruz niyeyse. Yani var bir şey, topa çıkmayı beceremiyorum büyük ihtimal arkadaşlar. Kaç maçtır ama ezbere oynayan bir insanım.
Oo, müthiş bir top çalma ve basket. Arka arkaya bloklar. Yazık oldu bloklara. Bir çalım. Bir hızlı koşuş. Pış, smaç. Bir blok. Bir blok daha. Bir bloktan sonra müthiş bitirdik arkadaşlar. Buna turnike diyebilir miyiz acaba? Oo, ucundan döndü. Bir blok, arka arkaya bloklar, arka arkaya bloklar, topu da çaldık, gittik, vurduk smaca. Müthiş bir sayı bu. Belki de bu bölümün en iyi sayılarından biri olabilir. Maç bitti, hala blokluyoruz arkadaşı istemsizce. Üzgünüm dostum, acısını senden çıkardık. Ki maçlık galibiyet senin de son bulmuş oldu. Geçelim bir sonraki maça arkadaşlar. Arkadaşlar siz oyunu oynarken eğleniyor musunuz acaba? Beni özellikle yeni çıktığı için çok sardı diyebilirim. Evet, gelenek yine değişmedi bu arada. Oyunda iletişimi nasıl kuracağız onu bilmiyorum ama istek atarsanız Pepe geliyor diye hani sizle de hani iletişim kurduğumuz, temas sağladığımız arkadaşlarla takipçi oynama videosu adı altında video çekebiliriz. Atıyorum 5 maçlık arka arkaya 5 maç yapabiliriz. Hani beni madara edebilirsiniz. Tabii ki de denklerimle yapmak isterim ama beni madara da edebilirsiniz. Belki de sürpriz de yapabilirim, yenebilirim. Çok iyi olduğumu düşünmüyorum. Çünkü futbol temelli bir insanım. Ama istek gönderebilirsiniz. Aynı zamanda iletişime geçebilirsiniz yorumlardan örneğin. Güzel maçlarımızı yapıp zaman geçirebiliriz. Şu karantina döneminde özellikle eğlenmeye çok ihtiyacımız var. Bu arada arka arkaya. Ah, devam ediyor. Hala tokatlıyoruz. Hala tokatlıyoruz. Dostum tokat manyağı oldun ya. Third galibiyet serin son buldu. Ama hiç bu kadar madara <laughs> etmemiştim birini arkadaşlar. Bu bölümümüzün son maçı olsun. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olmayı unutmayın. Çok ihtiyacım var çünkü buna. Beğenirseniz de sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.